Saçlar stres, vitamin, mineral eksikliği ve genetik sebeplerle erken yaşta beyazlamaya başlayabilmektedir. Saç beyazlamasının nedenlerinden biri de başarı baskısı olabiliyor. Peki saçların genç yaşta beyazlaması nasıl önlenir? Toplumda sıklıkla görülmeye başlanan erken yaşta saç beyazlamasının nedenlerinden biri kaygı baskısı olabilmektedir. Yapılan bir araştırmaya göre, öğrencilik hayatında başarılı olan ebeveynler, özellikle de okul hayatında derece almış olan anne veya babalar çocukları için de aynı başarıyı istiyor. Ebeveynleriyle aynı başarıya ulaşma baskısı öğrencilerin ruh halini olumsuz etkiliyor ve bu durum genç yaşta saçların beyazlamasına neden oluyor. Saçların rengini melanin adı verilen pigment belirler ve melanin, saç köklerindeki melanosit denilen hücrelerde üretilir. Bu hücrelerin ölmesi veya melanin üretememesi durumunda saçlar rengini kaybetmeye ve beyazlamaya başlar. Saçların erken yaşta beyazlamasının sebebi olarak bu hücrelerin görevlerini yapmasının önüne geçen birçok faktör gösterilir. Saçın beyazlamasının psikolojik olması tek başına yeterli olmazken demir, bakır ve iyot, ayrıca ferritin, A B C E ve özellikle de B on iki vitaminleri yönünden yetersiz beslenme, genetik faktörler, kimyasallara maruz kalma gibi sebepler bir araya geldiğinde saçlara rengini veren pigmentler azalır ve saçlar genç yaşta beklenmedik ölçüde beyazlayabilir. Saçta melanin kaybı, özellikle otuzlu yaşlardan sonra doğal olarak ortaya çıkar. Tiroid bezlerinin fazla veya yetersiz çalışması gibi faktörler, bazı otoimmün hastalıklar, ayrıca halk arasında kansızlık olarak bilinen anemi gibi tıbbi sebepler de saçların hızla beyazlamasına sebep olabilir. Genç yaşta saçların ani şekilde beyazlamasının tıbbi açıdan değerlendirilmesinde fayda vardır. Eğer altta yatan bir sebep bulunamadıysa, özellikle yirmili yaşlarda gerçekleşen saç beyazlaması çoğunlukla stres, kalıtım, sigara ve yetersiz beslenme sebebiyle olur. Saç beyazlamasını önlemek için öncelikle stresten uzak durmak ve stres faktörlerini azaltmak önerilir. Saça rengini veren melanin maddesinin üretimini desteklemek için de çinko ve demir bakımından zengin gıdalarla beslenmek önerilir. Bir araştırmaya göre, saç beyazlamasının sebebi eğer bir tiroid problemi ise hormon tedavisinden sonra yeniden pigmentasyon meydana gelebilir. Saçların stres ve sigara gibi sebeplerle beyazlaması durumunda ise sigarayı ve stresi azalttıktan sonra pigmentasyonun geri döndüğünü destekleyen kanıtlar yoktur. Saçların grileşmesi veya beyazlaşması genetik sebeplere veya doğal yaşlanmaya bağlıysa, doğal saç rengini eski haline geri getirmek imkansızdır. Saç beyazlamasına ne iyi gelir sorusunun cevabı olarak uzmanlar tarafından en çok Hindistan cevizi yağı önerilmektedir. Saç sağlığına önemli katkılarda bulunan Hindistan cevizi yağı, pek çok saç bakım ürününün içeriğinde yer almaktadır. Bir miktar limon suyu ile karıştırılan Hindistan cevizi yağı, saç beyazlamasına karşı oldukça etkilidir. Bu karışım ile saçlarınızın erken yaşta beyazlamasını önleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu kür sayesinde saçlarınızın daha parlak olmasını sağlayabilirsiniz.
Saç beyazlamasına karşı uzun yıllardan beri kullanılan yöntemlerden biri olan soğan suyu, özellikle saç boyaları çıkmadan önce yaygın olarak kullanılmaktaydı. Soğan suyunun yanı sıra sarımsak ve zeytinyağı içeren bir kür de hazırlayabilirsiniz. Bu kür için bir adet orta boy soğan ile altı ila yedi diş sarımsağı birbirine iyice karışacak şekilde ezin. Daha sonra bir adet yumurta sarısı ve çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekledikten sonra iyice karıştırınız. Akışkan bir kıvam alan karışımı saçlarınıza iyice yedirerek sürünüz. Yaklaşık bir saat beklettikten sonra yıkayınız. Bu işlemi haftada bir kez uygulamanızı öneririz. Saç beyazlamasına ne iyi gelir sorusuna vereceğimiz en etkili cevaplardan bir tanesi de patatestir. Ortalama beş ila altı adet patatesin kabuklarını soyduktan sonra tencere içerisine atarak bir süre kaynatın. Kaynama işlemi bitince ocağın altını kısın ve on dakika boyunca en kısık ateşte pişirmeye devam edin. En sonunda patatesin kabuklarını soyup atın ve elde edilen suyu hava almayan bir kap içerisine koyun. Hazırladığınız bu doğal ürünü saçlarınız nemli iken saç diplerine uygulayın. Beyaz saçlarınızı siyahlaştırmak için kullanılan siyah çay, siyahlaştırma konusunda oldukça etkilidir. Siyah çay, saçları güçlendirir, kırıkları onarır ve saçları besler. Saçları parlak bir görünüme kavuşturan siyah çayı kullanmak için limon suyuyla karıştırın ve yarım saat bekletin. Daha sonra saçlarınıza sürün, on dakika kadar masaj yapın ve bir saat bekletin. Son olarak saçlarınızı şampuan ile durulayın. Düzenli olarak yapıldığı zaman saçlarınıza etkisini göreceksiniz.